Konya'da yaşaması mümkün değil denilerek gönderilen ve başka bir hastanede sekiz yüz altmış gram olarak doğan Elif Nur bebek sekiz kiloya ulaştı. on ikinci ayına giren parmak bebek Elif Nur için kontrole geldiği hastanede pasta kesildi.
Konya'da bir buçuk yıl önce otuz beş yaşındaki anne Selma Karagülle doğum sancıları nedeniyle kocası Salim Karagülle tarafından bir hastaneye kaldırıldı. Ancak gittikleri hastanede Selma Karagülle'ye bebeğin gelişiminin durduğu, yaşamasının mümkün olmadığını söyleyerek isterseniz başka bir doktora gidin denildi. Bunun üzerine Karagülle çiftinin geldikleri Konya Farabi Hastanesi'ndeki doktorlar bebeğin yaşaması için yaptıkları müdahalelerle erken doğumu bir hafta geciktirdi ve Elif Nur bebek yirmi yedi haftalık olunca otuz yedi santim boyunda ve sekiz yüz altmış gram ağırlığında el büyüklüğünde dünyaya geldi. Doktorlar bebeği yaşatmak için yeni doğan bakım ünitesinde küveze aldı. Küvezde elli gün kalan Elif Nur bebek bir yaşına günler kala doğduğu Farabi Hastanesi'nde kontrole geldi. Sağlık durumu iyi olduğu belirlenen Elif Nur bebek için hastane tarafından pasta kesilerek yaş günü kutlandı.
Abilere ait.
Yaşamaz denilen ve bir yaşına gelen Elif Nur bebeğin annesi Selma Karagülle sekiz yüz altmış gramdı, şimdi sekiz kilo oldu dedi.
Şu an ne kadar?
sekiz yüz elli gram doğmuştu ilk doğumu. İşte elli altmış gün falan yattı burada. Şu anda iyi, Allah'a çok şükür. Gelişti.
Elif bebeğin sağlık durumunu kontrol eden doktoru Ülker Aksoy ise Elif bebeğin sağlık durumunun gayet iyi olduğunu ifade etti.
sekiz yüz gram olarak e, hastanemizde e, doğmuştu. E, şu an bir yaşını doldurmak üzere. E, yaşına göre e, diğer yaşıtlarından hiçbir farkımız yok. E, gelişim süreci yaşıyla uyumlu seyretmekte. Hiçbir sağlık engelimiz de bulunmamaktadır.
Elif.
Elif Nur.